Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlere tekrar merhaba diyorum. Geçen gün kardeşimle beraber çıktığımız mantar arama videosunun devamı olan bu videoda tekrar bugün çıktık mantar aramaya başka bir bölgeye. Şimdi güzel bir ocak bulduk. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Şöyle şurada var. Şurada devam ediyor. Şöyle. Bunlar aslında küçük ama toplamasak olur belki ama bu mantarın meraklıları ve hastası olduğu için biz bunları toplayacağız. Yoksa yarın geldiğimizde bize kalmayacak. Boşa gelmiş oluruz. Şimdi bunları tek tek toplayacağız. Eve götüreceğiz. Bugün bir ilk yaptık. Çocuklarla beraber geldik. Hem onlara da öğretme amaçlı hem de onları gezdirme amaçlı. Şöyle bir merhaba diyeyim bakayım. Ekin. Şimdi kök kısımlara zarar vermeden şöyle taze taze güzel güzel görmüş olduğunuz gibi toplayacağız mantarlarımızı. Eve gidip afiyetle yiyeceğiz. Bugün dediğim gibi farklı bir bölgedeyiz. Yine ormanlardayız. Farklı bir bölgede tekrar nasibimizi arayacağız. Bulabildiğimiz kadar bulmaya çalışacağız. Ki varsa nasibimiz buluruz da inşallah. Şöyle göstereyim. Bu topladığımız mantarlar bir önceki videoda da dediğim gibi mal kadın diye geçiyor bizim buralarda. Farklı yörelerde bal kadın diye de geçiyor. Ama bizim bu yörede mal kadın mantarı diye geçiyor. Çok küçük ya, o dursun. Şu dört tane iyi, onları alalım.
Ekin al bunları. Al hadi bakayım. Poşete dolduracağız onları, bekle bakayım. Evet, bu ocağımızdan nasibimizi bulduk. Böyle tekrar göstereyim sizlere. Önceki çıktığımızda hava yağışlıydı. Bugün hava yağışlı da değil, güzel. Daha büyük bir alanı gezip araştırma imkanımız olacak. Şöyle göstereyim sizlere. Bu ocaktan bu kadar çıktı.